Herkese merhaba arkadaşlar, ben Cihat. Bugün sizlerle beraber Minecraft Modlu Survival'ın on ikinci bölümüyle kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, en son bu iki yeri yapmıştık, pardon. Şu madenci yeriyle e, bu balıkçıyı ikinci seviyeye yükseltmiştik. Şu an bunu direkt diğer bölümün arkasına çektiğim için çok bir şey yapmamışlardır bunlar. Ee, ben bu bölümde bu çıkan köylülerle, yani yaptığımız köylü farmından gelen köylülerle beraber bir tane küçük, şu anlık işimizi görecek seviyede bir, burada dört taneye çıkmış sayıları, yükseliyorlar gittikçe. İşimizi görecek şekilde bir küçük bir demir farmı yapacağım. Demir farmını da hemen bunun yan tarafına, şu alana yapmak istiyorum. Ee, bunun yanında olacak. Bunu şu anlık durdurdum. Çünkü çok fazla bir, e, bizde bir kırık taş yapıyor. O yüzden şu an ona fazla gerek yok. Hemen bunun yanına, bu boş alana, buraya yapmayı planlıyorum. Ee, şimdi önce bir gidelim. İtemlerimizi hazırlayalım. Şimdi birazcık meşaleye ihtiyacım var. Hemen bakıyorum meşalemiz hiç var mı? on tane. Biraz daha meşale yaparsak buradan olur. Zaten çubuk bunlar. Tahta zannettim. Bunu koyuyorum ya. Kafa iyice gitti. Hı. Tamam. Hazırladıklarımı şuraya koyacağım. Meşale tamam. Şimdi ben biraz taş ısıtmam lazım. Ben konuşurken onlar kenarda pişsin. Sen piş. Kömürüm falan hiç yok. O yüzden şöyle tahtayla idare edelim. Sen de piş. Sen gel, sen de git. Tamam, bu pişsin. E, tabela. Tabela yapalım. Bir sekiz tane falan tabelaya ihtiyacım var. dokuz tane oldu. Bunu da koyuyorum buraya. E, huni. Huni'ye ihtiyacım var. dört tane. İtemleri depolamam için. Bunun için de demir lazım. Tüm demirlerimi buna harcayabilirim. Huni ne kadar demir istiyordu bakalım. Yok. Hepsiyle yap. bir, iki, üç, dört. Tamam. dört tane yapabildim. Hemen yatayım. Spawn olmasın.
Zombiler falan. Huni de tamam. Tuzak kapısı. Ee, Ladin var üzerimde. Yanlış oldu. Şöyle bir dört tane tuzak kapısı yapalım. Bunu da at. İki tane daha normal sandık depolama için. Zaten sandığım var. Bunu at. Tekne. Tekne yapalım bir tane. Şöyle meşeden bir tekne yaptım. Bunu da at. Şimdi üç yatak lazım bize. Şöyle şunları al. bir, iki, üç. üç tane yatağımı da yaptım. Ve iki so, iki su, bir tane de lav kovası lazım bana. Şimdi bir su bir su alayım şimdilik. Lav. Lav ne-, nerede vardı bizim? Şu haritayı birazcık açalım. Şeyde vardı diye hatırlıyorum. Hemen şu evin yanından bir yerden aşağı giriyordum ben. E burada bir yerde vardı lav ama. Buradan bulamayacağız ama böyle bulamam bunu. Şuradan geri çıkalım ya. Hmm. Lavı arayacağız o zaman biraz. E, şu eski girdiğim madende de vardı ya. Madenden hemen alayım geleyim. Evet arkadaşlar, e, bu suyla lav kovasını da hallettik. O sırada taşlarımız da pişmiştir. Biraz bunları blok olarak kullanacağım. Çok değil. Bir biraz bundan, biraz da normal basamak olarak yapacağım. Şöyle bir altı tane, hatta on iki yapalım. Garanti olsun. Yeterli bana. Şu an bu geri kalan her şeyi, e, şu aşağıya atabilirim. Madenlere atayım şunu. Şunu üstüme al. Şunu da bloklara hepsini atabilirim. Şunu şuraya at.
Sen üzerimde kal, sen de kal. Kumu kum yerine okla bunu da at. Bunlar kalsın. Şu ikisini de buraya atalım. Tamam, şu anlık oldu. Biraz üzerime taş alacağım. Ne olur ne olmaz. Tamamdır. Şu ekmeğimizi yiyelim. Hemen. Şu an akşam mı acaba? Değil galiba, değil mi? Gündüz. Şu itemlerin hepsini üzerime bir alayım. Şimdi buraya geldim. Toprağa şuraya yaklaşıyorum. Ee, yedi ileri. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. iki, üç, dört, beş, altı. altı yan olacak şekilde. Bir yandan da e, yandan tutorial'a bakıyorum o yüzden. Böyle bunu iki blok olacak şekilde aşağıya doğru indireceğiz. Şurayı bir hızlıca açayım. Şöyle bir sıkıntı var. E, burası kum biyom olduğu için. Şimdi bu bitti. Hmm, hemen bir kürek işimize yarıyor. Kürek yapalım bir tane. Bunun etrafını biraz toprakla, yedi yedi alanı toprakla değiştirmem lazım. Tamam. iki blok aşağıya indim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi olan bu yan taraf. Şimdi bunun ortasından üçe üçlük bir alanı açacağım. bir, iki, üç. Yok, şöyle olacak galiba, değil mi? bir, iki, üç, bir, iki, üç. Tamam, aynen. Şu sondaki yer olmayacak. Bunu hemen eskisiyle değiştir. Tamam. üçe üç ve bunu dört olacak şekilde. iki, şu üç ve şu da dört. dört blok aşağıya indim.
Sonrasında bir saniye bekletiyorum. Bakıyorum. E, iki, dört, üç, yedi. yedi tane olan yere doğru yapacağım bunu. Şimdi üç, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam, doğru. Yani şu yöne bakacak şekilde. E, iki blok şöyle açıyorum. Burası kum olduğu için hepsi dökülüyor tabi doğal olarak. Bu üstümü kum taşıyla kapatayım. E, bunu seçerken kum taşını da seçmem biraz kötü oldu ama yapacak bir şey yok. iki blok açtım. Sonrasında bir, iki, üç. Bunu tekrar şöyle kapatıyorum. Tamam. Böyle üç oldu. Sonra buradan yukarı çıkıyorum. Tamam. Şu an böyle yukarı çıktım ama burayı kapatarak çıkmam lazım. Yani şöyle koysam hayır. Aynen bu şekilde kapatarak çıkacağım. Tamam. Bunu kapatıp iki tane de buraya koyabilirsem bu iş olur. Şunları ve şurayı da kapatırsam tamam. Bir yatalım. Şu yağmur sesi de bir dinsin. Çünkü beni bayağı gıcık etmeye başladı bu. Tamam. Burada hazır. Sonrasında ne yapıyor bakalım. Sonrasında yatakları koyuyor. Biz de yatakları koyalım. Şurada hemen yukarı at bunları. üç tane. bir, iki ve şu da üç. üç yatağımızı da koyduk. Evet, yatakları koyuyor o da. Sonra basamakları aldı. Biz de alalım.
Sonra bir tane şu anlık bir şey koydu şuraya. Sonra tuzak kapısını aldı. Bir buraya, bir buraya koydu. Şu ikisini kırıyoruz. Bunları kırdı. Tamam. Bu böyle kalıyor aynen. Sonra burayı meşalelendirdik. Meşalelerimizi alalım. Evet, karşı duvarlarımızı ve yan tarafları da meşalelendirdik. Sonra buraya bir tane tekne koyacağız. Şu tarafa şöyle bakarak. Evet, tam düzgün olmadı ama yere dur. Tam şöyle şuraya denk düşürmem lazım. Tamam, böyle kalabilir. Değmesin, onlara yeterli. Sonrasında burayı da komple meşalelendirip sonrasında kum taşıyla, hatta kumla da olabilir. Şunu kır, kapat. Sonrasında da bunun bir sağına bir soluna. Tamam. Yaptık. Buraya zombi alacağız. Akşam olduğunda burası tamam. Şimdi köylülerimizi getirelim. Köylüleri getirip bunun içine doğru koyacağım. Köylülerim zaten hemen burada hazır. Aç kapıyı. Ee, şunu al elimden. Andra sen gel. Seni buraya bir koyalım. Şimdilik şurayı bir açayım. Şeyi deneyeceğim. Önce bir toprak yapmadan deneyeceğim. Eğer suyun içinde doğdururlarsa ee, sen de gel. Suyun içinde doğurdurturlarsa şeyi, hmm, demir golemi. Sen nasıl oraya çıktın?
Konuşuyorum. Ee, kayıt şey değilmiş ya. Neyse yani yaptığım şey burada açtım. Hunilerimi aldım. Sandığımı attım. Şimdi bir iki sonra bir iki bir iki bir iki koydum. Lav kovamı buraya koyuyorum. Ee, bu sağa sola gitmiyor. Mantığı bu. Lavın sağa sola gitmesini engelliyor. Sonrasında da su kovamı alıyorum. E, bunu bir iki köşeden bırakacağım, yani fark etmez. Şöyle bir, bir de şu köşeden bırakmam lazım. Hemen bir tane daha su alayım. Gördüğünüz gibi tam o durduğu yere gidecek. Orada kalacak. Zaten akşam oluyor çok güzel bir şekilde. Şimdi buraya benim bir tane zombi çekmem lazım. Evet arkadaşlar, zombiyi buldum. Şu an geliyor. Şu şeyin içine girdim. Orada hatırladığım kadarıyla vardı. Şimdi yolda bunun başına bir şey gelmeden yaklaş. Allah kahretsin, mutant zombi var ya karşıda. Abi böyle şeyler niye beni buluyor hep? Gerçekten şaka gibi ya. Oraya mı düştün? Şunları bir temizleyeyim iki saniye. Hayır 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 hayır. Bırak o salağı. Gerçekten ee, sakin kalmalıyım. Bu da beni öldürüyor. Geri zekalı şey ya. Şaka mı bu? Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey oldu. Bayağı buralar karıştı. Mutant zombi gibi bir şey geldi. Onunla kapıştım falan. Bana elime Hulk Hammer diye bir şey verdi. Böyle özel gücü de var falan, vuruyor.
Yani sonunda ama burayı yaptım. Yani bayağı uğraştım. Sıkıntı şu, bunlar böyle alev alıyor. Ama yanıyorlar mı bilmiyorum. Ama şu an sistem çalışıyor. Bunlar buraya doğutturuyor. Hatta şu aşağıya da göstereyim size. Zombi burada. Bunlar burada tedirgin oluyor. Tedirgin oldukça gol-, golem çağırıyorlar. Golem çağırdıkça da golem şu anlık burada spawn oluyor. Burada spawn olduğu için de sular sayesinde oraya gidip ölüyor. Öldükçe onlar yenisini çağırıyor. Sistem böyle çalışıyor. Bunlar yanıyor gibi gözüküyor ama inşallah yanmazlar. Bakacağız. Şu anlık burada bir demir farmımız olmuş. Hatta bakalım. on tane bile olmuş. Bir tane daha çağıracak mı? Bir kontrol edelim. Hı, bak şimdi sıkıntı burada. Golemi burada çağırdı ama golem burada aşağıya gitti. Zombiyi gördüğü için mi gitti acaba? Ya bu da benim işime görür. Bunun içinde çağırması daha olanık. Biraz bekleyelim. Eğer olmazsa bunların hepsini toprakla değiştirip yan-, yarı çapını yedi içinde yedi çevresi yedi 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 olup onların hepsini toprakla değiştireceğim ve onları, e, kürekle şey yapmam lazım. Patika yol yaparken sağ tıklı yapıyoruz ya. O şekilde yapacağım ki burada da olmasın. Ama şu anlık buraya fokus olup aşağı iniyor kendiliğinden. Bakalım. İnşallah öyle olur. Öyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. E, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.